Şunu söyleyeyim. Ligimizde lider Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin yenildiği tek takım Konyaspor. Bu takımla içeride oynuyorsun. Haftalardır böyle bir seyirci eksikliği var. Taraftarı çağırıyorsun. Taraftar da geliyor. yirmi altı otuz dakika hocamın dediği gibi iki sıfır öndesin. Konyaspor atak yapamıyor. Sonrasında ben bu maçı kazandım moduna girip maçı iki ikiye getiriyorsun. Hangi takım taraftarı olursa olsun sahanın içindeki oyuncuya, teknik heyete sinirlenir böyle bir maçta. Bu arada Konyaspor'da böyle bir takım. Taş gibi takım dedim zamanında, aynen böyle. Ligde sadece altı gol yemiş bu maça çıkmadan iki kere mağlup olmuş. Bu takıma karşı otuz dakika oynadım, iki sıfır öne geçtim. Ben bu maçı aldım hüviyetine bürünürsen, üçü aramazsan, daha sonrasında koşup mücadele etmezsen maçın sonucu da bu olur. Konyaspor'u tebrik ediyorum. Yani İlhan Hoca geldiğinden beri ne oynadığını bilen, kolay kolay rakiplerine yenilmeyen, kolay kolay gol yemeyen bir takım hüviyetinde. Fenerbahçe'yi de yendi, ligimizin lideri. Ve Fenerbahçe şu an yarın maç oynayacak yirmi altı puanda, yendiğinde yirmi dokuz, Beşiktaş yirmi iki, Trabzonspor yirmi iki. Şampiyonluk yarışındaki iki tane rakibine yedi puan şu an fark atma ihtimali var. Ligin daha on üçüncü haftası, bazıları eksik oynuyor, bazıları fazla oynuyor. Hani
yedi, yedi puan, e, evet, Trabzonspor'la aynı maçta, evet, Beşiktaş'tan bir maç az.
yirmi dokuz oldu mu yedi puan, yirmi iki.
Ya Trabzon'la aynı maç sayısında aynen.
İşte yendiğinde on puan. Düşün yani.
Beşiktaş daha bay geçecek.
Evet, Beşiktaş daha e, bay geçecek. Şu anda on üç maçı var.
Hani ben şahsen Trabzonspor'dan iki sıfır öne geçtikten sonra iki iki beraberliği beklemezdim. İçeride oynuyorsun. Geçen sene şampiyon olmuşsun. Bu maçlarda nasıl oynanması gerektiğini biliyorsun. Öyle bir teknik direktörüm var ki normalde son düdük çalana kadar maçın içinde konsantre oyunu bırakmayın hüviyetinde olan bir teknik direktör ya oyuncularına yansıtamadı ya oyuncular alamadı. Taraftar mutsuz. Trabzonspor taraftarı. Kasım ayı, geçiş dönemi, değil mi? Dünya Kupası öncesi alabildiğimiz kadar puan alacağız. Bugün kazan yirmi dört puanla Ankaragücü deplasmanına git. Bak bugün iki gol atan oyuncun Trezeguet ve Bakasetas haftaya Ankaragücü deplasmanında yok.
Çok büyük eksiklik.
Çok büyük eksiklik.
Berabere kalıyorsun. iki puan kaybediyorsun. İki tane de önemli oyuncunu kaybediyorsun.
Ya Bakasetas'ı sarı kartı hele yani.
Bu kadar, bu kadar zararla bir maçtan çıkılmaz şahsi olarak.
Hayır peki e, bu bunlar o, tabii.
Bu arada ikisi çok ciddi gol yükünü çekiyor Trabzon.
Yani Trezeguet formda, Bakasetas penaltıdan atıyor, ceza sahası dışından vuruyor, orta kesiyor, oyunun içinde ve bu iki oyuncudan eksik olarak deplasmana gideceksin ki Ankaragücü de iç sahada.
Formda. Bu arada
Ya bir Beşiktaş maçı izledik, öyle ya da böyle Fenerbahçe'ye yenildi ama iç sahada ısırıyor. Ciddi bir takım, çok gol
Tempolu oynuyor.
tempolu, sert,
pozisyonuna giriyor, tempolu oynuyor. Senin şu an en formda iki tane oyuncun berabere kaldığın bir maçta iki sıfır öndeyken Trezeguet ve Bakasetas'sız o deplasmana gideceksin.
agresif.
Ya bu kadar zararlı bitirebilirsin bir maçı yani.